Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere
Sana hoş
hoş bulduk arkadaşlar. Bugün sizlere Niloya'nın ve Tospik arkadaşıyla birlikte şöyle gösterelim. Sulu boyamasını gerçekleştireceğiz. Afoş'la beraber daha öncesinden hiç çekmediğimiz bir içerik olacak. Sulu boyayla aranmış nasıl Afoş? Arkadaşlar biz Afoş'ta sulu boyama yapıyorduk ancak sizlere bunun videosunu hiç çekmedik. Söyle de yapmaya devam edelim Afoş. Hadi bakın, ben de boyayabilir miyim?
Hayır.
Ama olur mu? Ben de boyayayım.
Olmaz.
Bak bura senin, bura benim. Niloya sulu boyama challenge. Nasıl? Olur mu?
Hayır.
Hadi bakalım. Evet, işte böyle arkadaşlar. Niloya ve Tospik'i bugün boyayacağız.
Sen bunu al, ben.
Bakalım. Tamam, ben onu alayım. Sen bunu al. Evet arkadaşlar, Afra onu almak istemedi. Dolayısıyla bakın sulu boyamayla boyasını yapıyor. Evet, benim güzeller güzeli kızım. Sultan kızım, bal kızım. Baldan.
Sonra ben boyayacağım.
Tamam. Arkadaşlar şöyle sulu boyayla gördüğünüz gibi renkler biraz karışık olduğu için şöyle yapıyorum ben de.
Ya.
Ne oldu?
Yürüyen saçını niye yeşile boyuyorsun ya?
Yeşile boyamıyorum. Aslında sarı istedim ama sen sarıya farklı farklı fonlar eklediğin için.
Sarıya niye boyuyorsun ya?
Hangi renk olmalıydı? Hangi renk olmalı kızım?
Bu.
Tamam, sen de kendi Niloya'nınkini öyle boya. Ben böyle boyadımsa sen de kendinkini öyle boya. Ben sana karışıyor muyum?
Yeşil niye boyadın sanki?
<laughs> Ya ama ben ayrı boyuyorum, sen ayrı boya.
Ya pembe daha güzel benim.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın ben böyle boyuyorum. Afoş da aşkım o güneş. Güneş hiç pembe olur mu?
Oo canım.
<laughs> Canımı değilsin diyor Afra arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar Afoş daha öncesindeki yani kendi halinde çektiği bir video olmadan önce çektiği, yani herhangi bir çekme konuşamadım bir ara. Şimdi videoya çekmeden önce Afoş zaten sulu boyama yapıyordu. Değil mi kızım? Şöyle. Afoş sulu boyamasını yaptığı için dolayısıyla arkadaşlar sulu boyamasını, yani boyaları karıştırmış. Şöyle.
Maşina.
Evet arkadaşlar, sulu boya diğer boyadan daha zor değil mi kızım? Şimdi Afoş çiçekleri boyuyor.
Ben de Tospik'i boyuyorum. Niloya'nın saçlarını boyadım. Şimdi Tospik'i boyuyorum arkadaşlar.
Bu mor oldu ya. Bu mor mor.
Evet arkadaşlar, mor mor çiçekleri mor mor boyuyor. Afoş'un şu anda boyama şeklini ve boyamadaki hayal gücünü görmüş olacağız birazdan.
Of.
Bakalım neler çıkaracak. Niloya'nın saçını neden boyamadın kızım? Niloya ağlar bak ama.
<laughs>
Evet, sen de Tospik'i benimki gibi boyamak ister misin?
Hayır.
Hayır. Evet arkadaşlar. Afra öyle boyamak istemiyor, tamam mı?
Seni boyayacağım.
Evet işte arkadaşlar bakın böyle yapıyorum ben de. İlk önce sulu boyamız böyle boyamalarımızı devam ettiriyoruz.
Seni boyayacağım.
Şimdi ilk olarak kızım bence Niloya'nın saçlarından başlamalıydın. Ama sen Niloya'nın saçlarından başlamadığın için bana soracak olursan Tospik'in
Aa, insana yoğurduk.
neyleri?
İnsana yoğurduk.
Evet. Arkadaşlarla konuşmak ister misin peki?
Tamam tatlım.
<laughs> Tamam tatlım. Oldu tatlım. Arkadaşlar sulu boyama yaparken Afoş çok mutlu. İnşallah siz de mutlu olursunuz.
İnşallah.
<laughs> Evet işte böyle arkadaşlar. Şimdi buradaki...
Şimdi de panda.
Evet şimdi kahverengiyi de boya kızım.
Kahverengi boyayacağım ya.
Bak ben burasını kahverengi boyayacağım ama arkadaşlar taşıyor. Ne yapsak taşıyor. Yani renk uyumunu sağlamaya çalışıyoruz. Bu tamamen sizin kendi zevkinize uyarlı bir şey.
Ay Tanrı büyükünde.
<laughs> O ne demek yani? Oy toy.
O demek yani.
<laughs> Beni yansılıyorsun.
Ben yaşıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Evi TT'ye.
Şu an Afra beni yansılıyor.
Efe beni yansıyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı
Kızı bunu
unutmayın.
unutmayın, kalma.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Umut ediyorum ki
Mutluluk ki
evet videolarımızı beğeniyorsunuz.
videomuzu beğeniyorsunuz.
Arkadaşlar Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Bye.
<laughs> Arkadaşlar bay bay yapmıyoruz tabii ki. Çünkü henüz daha bitmedi. Şimdi şöyle güzel bir şekilde sulu boya ile ağaçlarımızı boyayacağız. Bu yani şöyle arkadaşlar, sulu boyanın zaten özelliğinde genelleme bir boya var. Afoş da şöyle yapıyor. O da Niloya ve çevresini bu şekilde, çiçekleri bu şekilde boyuyor. Boyamayla arası iyi. Evet, çok ince boyuyorsun kızım, mükemmel. Aa evet. Aferin benim kızıma. Niloya da ressam olmuş, gördün mü kızım? Niloya da ressam oluyor. Afoş'u boyuyor. Aşkım. Niloya ressam oluyor. Burada da kaplumbağa Nilo'yu gezdiriyor. Gördün mü? Evet, bence onu yeşile boya kızım. O ağaç ya, orayı yeşile boya.
Sen boyama.
<laughs>
Sen boyayayım mı?
Boya. Hayır.
<laughs>
Hayır. Afra beni boyadı arkadaşlar. <laughs> Hayır.
Bir de ben kendimi boyayayım.
Hadi boya bakalım. Ama elimizi yıkayacağız, tamam mı?
B.
Duydun mu?
B. B.
Evet arkadaşlar, sulu boyamamız.
B. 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 <laughs>
Evet bakayım. Aa, tamam, şimdi Nilo'yu boyayalım tekrardan. Hızlı bir şekilde boya.
Ben düğme yapacağım.
Hemen. Sen dövme mi yapacaksın koluna? He? Çizgi film dövmesi mi olacak o? Aşkım.
Ne dondurması ya?
Çizgi film dövmesi mi? Dondurma değil. Arkadaşlar sanatımızı icra ederken bakın Afoş eline dövme yaptı.
Bakın düğme.
Çok güzel oldu kızım.
Bu ne bir domuz ya? Pu.
Pu. O ne demek be? Pu. Söyledi. Evet bak, ben ağacımı boyadım kızım. Gördün mü?
Gel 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 gel.
Bak ben ağacımı boyadım, sen hala boyamadın. Geri kaldın. Afoş. Hızlı olman lazım. Hızlanman lazım aşkım. Aşkım hızlanman lazım diyorum.
Bak.
Aa, ne kadar da güzel oldu.
<laughs> Sen de yeni boya.
Ha?
Sen de yeni boya.
Benim elimi de sen boyar mısın?
Ama ben kendime yeni boyuyorum. Sen de yeni boya.
E ama beni de boya, ne olacak ki yani sanki? Beni boyasan ne olur ki yani? Arkadaşlar Niloya'nın yüzünü böyle boyuyorum. Şimdi hızlandıracağız ki. Artık şöyle, evet işte böyle. Burayı kendinize göre boyayabilirsiniz sizler de arkadaşlar. Ben böyle boyamayı sevdim. Siz de farklı bir şekilde boyayabilirsiniz. Afoş mesela elini boyamayı seviyor. Öyle değil mi kızım? Aşkım.
Hadi ama Niloya seni bekliyor.
Sen küçüksün.
Sen küçüksün. Sen büyük müsün?
Hı hı. Al sana, al sana, al sana.
Arkadaşlar Afoş. Evet, Afoş gördüğünüz gibi Nilo'yu bu şekilde. Arkadaşlar sulu boyama ile böyle boyadık Nilo'yu. Bugün boyama şeklimiz bu şekilde oldu. Evet ama hala daha bitmedi. Şimdi odunlar mı? Bunlar odun herhalde arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Şöyle odunlarımızı kahverengi. Afra renk karışımı yaptığı için genel itibariyle sulu boyamızdaki renkler tam tutmuyor. Bir de çok sulu. Değil mi aşkım? Eline bakabilir miyim? Arkadaşlara gösterebilecek misin? Aa, çok güzel oldu. Kızım çok güzel olmuş. Biliyor musun? Ne kadar da güzel. Aa, Afra benim elimi boyuyor arkadaşlar. Aa, elim hep boya oldu. Ne yaptın kızım? Elimi boyamak zorunda kalacağım. Evet, hayır. Arkadaşlar Afra benim elimi boyuyor. Yavaş, öyle yaparsan sıçrar. Üstümüz üstümüz hep batar kızım. Evet, sanatkar, ressam. Sen ressam mı oldun kızım? He? Senin adın ressam mı olsun? Evet arkadaşlar, şu an beni boyuyor. Evet, ben de çiçeklerimizi boyuyorum. Şöyle çiçeklerimizi boyayalım. Hı. <laughs> Evet, görüyorsunuz. Afoş şu an Nilo'ya bıraktı arkadaşlar. Nilo'ya boyamıyoruz. Şu an tamamıyla Afoş beni boyuyor. Bana indekslenmiş durumda. Evet, gördünüz mü? Elimi boyadı hep. Kendi elini de göstermek ister misin prenses? Prenses kendi evini elini de göster. Aa, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun kızım? Sana bir tane, Niloya bir tane mavi bir araba yapacağım kızım.
Uyuşuyorsun şimdi.
Uy, ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu alanda yani sulu boyamamıza tüm hızımızla devam ederken kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi sizlerden rica ediyoruz. Unutmayın. Yani tam şurada videomuzu durdurup kanalımıza abone olduktan sonra arkadaşlar şöyle bir şeyler yapmayı denedim ama bence güzel olmadı ama sizce nasıl oldu onu da bilmiyorum. Yani beğendiniz mi beğenmediniz mi? Normalde ben beğenmedim. Ama bir gerçek var ki Afoş bugün elimizi böyle boyadı. Kendi elini de göster kızım arkadaşlara.
Evet, işte böyle. Gördünüz mü? Siz de bu aktiviteleri evinizde gerçekleştirebilirsiniz.
Ben elimi yıkayıp da yapacağım şimdi biraz.
Dolayısıyla bence ellerimizi yıkayalım. Videomuzu da neticelendirelim. Bir dakika gel.
Arkadaşlar gelin biz buraya yapacağız şimdi biraz.
Gel. Gel. Tamam dur bekle. Gel. İlk önce Niloya yaptıklarımıza bakalım. Arkadaşlar bu tospikti. Bu tospiği böyle boyadık. Afoş da böyle boyadı. Mora boyadı. Nilo'yu böyle boyadı. Güneşimizi böyle. Ben ağaçlarımızı böyle boyadım. Arabamızı böyle boyadım. Nilo'yu böyle, odunlarımızı böyle boyadık.
Hadi.
Çiçekleri mora boyadı. Ben de turuncuya boyadım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz Afoş?
Ya ben.
Lavaboya gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi lavaboya gidip elimizi yıkayacağız. İlk önce Afoş yıkayacak tabii ki.
Değil arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin, sizi çağırıyor bakın. Evet arkadaşlar işte geldik. Şimdi Afoş elini yıkayacak tekrardan, size elini yıkamayı gösterecek. Sizler de böyle elleriniz pislenince veya da boyama yapınca gelip <laughs> ağzını yapma hele. Arkadaşlar Afra maşallah el yıkamayı seviyor. Hadi gel bakalım. Tamam. Suyu açayım mı? Tamam. Ayna karşısında Afoş. Niloya ve Niloya ile boyama kitabımızı bu videoda boyadık. Sulu boya ile ellerimizi de boyadık kızım. Şimdi ne yapıyoruz? Pislenen ellerimizi
Hada, hada.
oraya koyarsan sıcak olur ama. Hadi ama bak öyle yapma. Arkadaşlara güzelce konuş. De ki arkadaşlar böyle elimizi yıkayacağız. Söyle. Suyu boşa akıtıyorsun ama kızım.
Anne, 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 çok, anne soğuk.
Hadi elini böyle yap. Kızım. Şu an sıcak. Hadi koy.
Anne sıcak, sıcak, anne sıcak, sıcak.
<laughs>
Anne, anne sıcak.
Kızım ama suyu boşa akıtıyoruz bak, tamam. Daha güldük, eğlendik. Şimdi şu şeyi yapalım. Tamam. Bakayım geçti mi kızım? Evet geçmiş, gel. Hadi gel. Evet havluyla sil. Elini sürme öyle. Öyle sürme. İlk önce havluyla sil. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an Afra da artık videoyu neticelendirdi. Şimdi kanalımıza abone olmayı şöyle bakayım aşkım.
Sen de unutmayın. Bye bye.
Unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.